Bugün sizlerle üzerine sıkça soru aldığım ve konuşmak istediğiniz bir konuyu konuşacağız. Alkali beslenmeden bahsedeceğiz. Alkali beslenme nedir? Kimler için uygundur? Nasıl uygulanır? Hangi besinler alkalidir? Bunları cevaplayacağız. Bunlara yanıt arayacağız. O halde başlayalım. İlk olarak alkali beslenmeden bahsedelim. Alkali beslenme nedir tam olarak? Bunu anlayabilmemiz için öncelikle pH'ın asit ve alkalinin ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyor. pH biyokimyasal bir parametredir aslında. Besinlerin ve kanımızın da bir pH'ı vardır. Peki bu nasıl ölçülür? pH metre aracılığıyla ölçülür ve 0 ila 14 arasında değişen değerler vardır. 0 ila 7 arasına asit diyoruz. 7 tam olarak nötr değer kabul ediliyor ve 7 ila 14 arası ise bazik değer olarak kabul ediliyor. Yani alkali kabul ediliyor. Peki kanımızın belli bir pH aralığı var mıdır? Evet, vardır. Kanımız sağlıklı olarak 7,35 ila 7,45 aralığında bir pH'a sahip olmalıdır. Eğer bu değer değişirse vücutta belli semptomlar meydana gelir ve bu istemediğimiz bir durumdur. Örneğin asitliğe kayarsa yüksek ateş, ağrı ve iltihap gibi durumlar vücutta gözlenebilir. Bu semptomlar başka ciddi sonuçlara da dönüşebilir. O yüzden kanın pH aralığı bizim için sağlıklı olma durumunu etkileyen, belirleyen önemli faktörlerden bir tanesidir. Şimdi pH'ın ne olduğunu ve bizi nasıl etkilediğini anladığımıza göre alkali beslenmeyi konuşabiliriz. Alkali beslenmeye hangi besinler dahildir? Alkali beslenmede hangi besinler daha az bulunmalıdır ya da bulunmamalıdır? Bunları konuşacağız. Şimdi ilk olarak bir besinin sindirim dışındaki durumuyla sindirime dahil olduktan sonraki durumu aynı değildir. Yani ne demek istiyorum? Örneğin limon. Limon dışarıda baktığımızda asidik bir besinken vücuda girdikten sonra alkali değeri oldukça yüksek bir besine dönüşür. Veya süt. Süt dışarıda alkalidir aslında ama vücudumuza girdikten sonra, sindirimden geçtikten sonra asidik özellik gösterir. Yani bu durum tamamen vücuda alındıktan sonra kana etki etme mekanizmasıyla belirleniyor. Peki alkali besinler hangileridir? Alkali besinler genellikle mineral yönünden zengin, vitamin ve mineral içerikleri yoğun besinlerdir. Baktığımızda sebzeleri, meyveleri, yeşil yapraklıları sayabiliriz aslında. Zaten sağlıklı besin tabağında da sebze ve meyveler tabağın yarısını oluşturması gerekiyor. Burada da bu düzen değişmiyor aslında. Peki alkali besinler arasında diğerlerine nazaran bir tık öne çıkan besinler hangileri? Bunların başında kök sebzeleri geliyor. Yani turp, pancar, şalgam, havuç gibi besinler.
Bunun haricinde yeşil yapraklı besinler var. Pazı, kara lahana, ıspanak gibi besinler. Ve yine meyveler de bu gruba dahil. Ancak meyveler içerisinden öne çıkan elma ve karpuz var. Diğerlerine göre bir tık daha alkali değeri yüksek meyveler bunlar. Yine limon dediğimiz gibi alkali değeri yüksek bir besin. Onun haricinde lahanagiller var. Yani lahana, Brüksel lahanası, brokoli ve karnabahar yine alkali değeri yüksek sebzeler arasında yer alıyor. Bir diğer iki önemli kaynağımız ise acı biber ve sarımsak. Yine alkali değeri yüksek besinler. Peki alkali beslenmeyi bozan besinler hangileri? Bu besinlerin başında aslında işlenmiş gıdalar geliyor. İşlenmiş gıdalar yapıları gereği sindirim sonucunda inanılmaz derecede asit metabolitler üretiyor. Bu yüzden bu beslenme tarzında işlenmiş gıdaları istemiyoruz. Olabildiğince çiğe yakın tüketim mevcut. Akdeniz usulü beslenmeye de aslında çok benziyor. Peki işlenmiş gıdaları biraz anlatmaya çalışalım. Özellikle kızartmalar, hamur işleri, yani basit şekerin, glutenin yoğun olduğu besinler yine istemediğimiz grupta yer alıyor. Onun haricinde belli başlı protein kaynakları. Proteinler neden bu grupta? Şöyle özetlemeye çalışayım. Proteinlerin yapı taşı biliyoruz ki amino asitler. Yani yapısı gereği asidik özellik taşıyan, sindirim sonucunda aside dönüşen metabolitlere sahipler. O yüzden proteinleri belli başlı kaynaklarını, özellikle kırmızı et gibi üre içeriği daha yüksek olan kaynaklarını tüketmemizde bir sınır olması gerektiğini söylüyor bu beslenme tarzı. Ki genel olarak alkali beslenme bu şekilde. Ben bu beslenmeyi uygulanabilir buluyor muyum, öneriyor muyum? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Aslına bakarsanız bu beslenme stili az önce de belirttiğim gibi Akdeniz usulü beslenmeye oldukça benzerlik gösteriyor. Oldukça yakın duruyor ve belli başlı eksiklikleri dışında son derece uygulanabilir bir beslenme stili aslına baktığınızda, sürdürülebilir de bir beslenme tarzı aynı zamanda. Bu açılardan baktığımızda alkali beslenmeyi hayatımıza dahil etmemizde herhangi bir sakınca yoktur. Dengeli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece sebze ve meyve yiyerek tabii ki yaşayamayız, tabii ki beslenemeyiz. Bunun haricindeki beslenme kaynaklarını da makro besin öğelerinde gözetmemiz ve beslenmemizde bulundurmamız gerekiyor. Bu denge sağlandığında alkali beslenmenin bizden beklediği ilkeleri uygulamakta herhangi bir sakınca olmayacaktır. Umarım aklımızdaki sorulara cevap bulmuşuzdur. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve siz de düşünce ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı bir hayat dilerim.